Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte KeyDrop sitesindeyiz. KeyDrop sitesinde geçen videodan kalan sekiz yüz dolarlık bir bakiyemiz var. Burada sizlere kasa açılımı, upgrade ve promosyon kodunu göstereceğiz. Hemen dilerseniz videoya başlayalım arkadaşlar. Promosyon kodu bölümüne geldik. Buraya Heyto bir yazmanız yeterli arkadaşlar. Heyto bir yazdığınız zaman sizlere elli sent bedava bakiye ve yüzde onda depozit bonusu verecek. Bu ne demek? yüz dolarlık bir yatırım siteye yüz on dolar, on dolarlık bir yatırım da siteye on bir dolar olarak geçecek arkadaşlar. Buna bakmayı unutmayın öncelikle. Bunun yanında arkadaşlar sitede daily free mantığı var. Ücretsiz bir şekilde buradan gelip altı saatte bir çevirebiliyorsunuz. Buna bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz hemen kasa savaşına geçelim yine. Bu sefer de all-in yapacağım. Geçen video all-in yapmıştım ve underdog yapmıştım. Bu sefer normal all-in yapmayı düşünüyorum ve bir tık daha pahalı kasalardan oluşacak. Mesela Cobra kasasından on tane koymak çok cazip bir fikir benim için arkadaşlar. iki ve iki go'ladım. Underdog'u kapattım. Let's go. Buradan tahminimce güzel payleyebilecek bir kasa ve bot XANTARES yanımızda. Hadi oğlum, bize karşı çekiyordum, bunlara karşı da çek. Ne hoca olur, sıkıntı değil. on kasa var hocam daha, sıkıntı yok. İkisi de güzel. Bu print streamlerin de fiyatı çok düştü arkadaşlar ya. Bir navaja daha çekti bu. Neyse, pahalı bir item çıkarırsak hepsini alırız. Çeksin. Ama daha hiçbir şey gelecekmiş gibi değil tabi. Ver oğlum oradan pahalı droplarından ver. Hah. Şöyle. Bir anda öne geçtik. Biraz da kâra geçsek güzel olacak. Ver oğlum oradan güzel droplarından. Bir navajı daha vurması hiç hoş olmadı. Kötü gidiyoruz. İyi bir şey çıkartmamız lazım. Akibara dört yüzü vurup gönderdik hocam. Basit. Bravo XANTARES. Buradan dokuz yüz aldık. Ben ticketlarımı harca, hala harcamadığımı düşünüyorum. O yüzden bir iki yüzlük bir kasa kuracağım. Şöyle. Ne koyalım? Abi Bloodshot'tan bir tane koyalım. üç oyuncu diyelim. Böyle bir deneyelim şansımızı. Çünkü ben ticket harcamadığımı düşünüyorum. Hadi oğlum.
Bizimki iyidir. Bizimki iyi de verdiğimiz anca aldık. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da bin dolarda kapatalım. Bu videoda da ortalama bir iki yüz dolarlık bir karımız oldu. Videoyu beğendiyseniz kanala like atmayı, kanala abone olmayı, like atmayı, Twitter ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.